Merhaba sevgili arkadaşlar ve değerli dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yabancı oranları takasına bakacağız arkadaşlar. Yabancılar hangi hisseler almış, hangi hisseleri satmış onları analiz edeceğiz. Bu günlük yabancı oran tablosu arkadaşlar. Tarihi güncel 3.11.2020. Son taraf yabancının alışları, sağ taraf yabancının sattığı hisseler. Bakarsanız arkadaşlar en çok alım Batu Seke hisselerine gelmiş. 5 katlık bir artış var. Kendi payı içinde 5 katlık bir artış var. GLYO hisseler arkadaşlar %31'den %35'e yükselmiş. GSDO %2'den %4, burada 2 kat yükselmiş. ALGYO %6'dan %8'e. Tümosan %1'den %3'e 3 katlık bir yükseliş var arkadaşlar. Albaraka hisseleri 11.41'den 13.09'a. ÖzKG 23.45'ten 24.74'e. Goodyear hisseleri 55.46'dan 56.75'e. İşGYO hisseleri 15.58'den 16.80'e ve Martı hisseleri arkadaşlar 0.79'dan 1.97'ye kadar bir yükseliş var. Yabancıların günlük bazda sattığına bakalım arkadaşlar. Açsel hissesi satılmış 11.95'ten 2.79'a. Kontrolmatik hisseleri var. 9.45'ten 1.10'a satış olmuş arkadaşlar. Fonet hisseleri 18.69'dan 15.82'ye. Alkim hisseleri 22.87'den 21.11'e. Doku hisseleri 11.51'den 9.87'ye gerilemiş. Yeşil GYO arkadaşlar 7.66'dan 6.08'e gerilemiş. İhlas Gayrimenkul 12'den 10.56'ya gerilemiş. Türk Telekom hisseleri %50'den %49'a bir azalmış. Uşak hisseleri %2'den %1'e azalmış. Bizim hisseleri %11'den %10'a doğru bir azalış var arkadaşlar günlük bazda. Haftalık bazda yabancının en çok aldığı hisseler kent hisseleri alınmış arkadaşlar. Hiç yokmuş. %93 paya sahip olmuş. Batı Sökü hisseleri %1'den %5'e artmış. GLO hisseleri %31'den %35'e. Albaraka, Silver, Alcatel, GSD Holding, Goodyear, Tümosan ve Algeo arkadaşlar haftalık bazda yabancının aldığı diğer hisseler. Haftalık bazda yabancının sattığı hisseler Kontrolmatik, Açsel, Fonet, İhlas Gayrimenkul, Doko, Karton, Türk Telekom, ARD, Kartek ve HLGO hisselerinin arkadaşlar yabancının sattığını görebiliyorsunuz. Aylık bazda alınan en çok hisselere bakalım. Kent hisseleri Şişe, Alkim, Teknosa, ARDYZ, Alcatel, Reysaş, Nibaş, Akçansa ve Tümosan hisseleri arkadaşlar. Aylık bazda yabancının aldığı hisseler. Aylık bazda yabancının sattığı hisselerde Açsel, Karetek, Fonet, Indes, Adel, Casa, İhlas GM, İpek, Mavi ve TSKB hisselerini görebiliyorsunuz. Bunlar yabancının sattığı sağ taraf. Yıllık bazda yabancının aldığı hisseler Yapı Kredi Bankası, Safkar, Anelektrik, Aselsan, Ütopya, Doğaş, Özgeyo, Türk Traktör, PSDTC ve İhlas hisseleri yabancının aldığı hisseler arkadaşlar. Yıllık bazda yabancının sattığı hisseler Doko, Vakıfbank, Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Tüpraş, Indes, Tekfen, Pegasus, Halkbank, Tavavalanı ve İşbank arkadaşlar. Yıllık bazda yabancının sattığı hisseler. Bu da cari hisse yabancı oranları arkadaşlar. Hangi hissede yabancının ne kadar olduğunu görebiliyorsunuz. Eğer yabancılara hareket etmek istiyorsanız yabancının çok olduğu hisseyi alabilirsiniz. Eğer yabancıların olmadığı hisseye bakmak istiyorsanız da yabancı payı düşük hisseler. Mesela Hub VC arkadaşlar. Yok gibi bir şey. Hatek çok çok düşük.
GSL Denizcilik çok çok düşük. Galatasaray çok düşük. Mipas, Menderes. Böyle yabancının az olduğu hisseye bakabilirsiniz. Ama yabancının fazla olduğu hisseler de var. Efes mesela. Akbank. %50'den fazla Anel Elektrik. Arçelik. Avisa. Aygaz. Banvit. Bimaş. Bakıyoruz arkadaşlar. Ereğli hisseleri. Başka %50'den yukarı Koç Holding. Kent hisseleri gördüğünüz gibi. Koza, Kozal, Logo hisseleri. Hep bunlar arkadaşlar %50'nin yukarısında. Ray Sigorta, Sabancı Holding, Yapı Kredi Bankası, Ülker, Tofaş Oto, Tire. Bunlar da arkadaşlar yabancının en çok aldığı hisseler. Bunları da bir değerlendirebilirsiniz. BIST yılı içi yabancı oranı grafiği arkadaşlar bu da. Uzun zamandır ve yatay bir eğilimden sonra düşüş trendine giriyor arkadaşlar. Koronavirüsle beraber 2020'nin Ocak ayından itibaren bakın arkadaşlar burada bir ana eğilim düşüş. Temmuz ve Ekim aylarında bir ufak yükselişle beraber tekrardan en son bir düşüş eğilimi. Yani hala yabancının trend olarak aşağı indiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yabancılar çoğunlukla satışta %49 seviyelerinde. Bir dönemler %47'lere kadar dayanmışlar arkadaşlar. Ufak bir yükselişten sonra tekrardan %49.36'ya kadar azalmışlar. Yabancı payı bir senede maksimum arkadaşlar %66 görmüş. Minimum %47. Şu an %49. Minimum olduğu noktalardayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Günlük yabancı oran tablosunu her gün çekmeye özen gösteriyorum. Kanalda başka ekonomi, borsa, altın, dolar üzerinde videolar çekiyoruz ve akşamları canlı yayın yapıyoruz. Hisse senetlerini yorumluyoruz. Eğer videolardan ve canlı yayınlardan kaçırmamak istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup abone olun yanında bir zil butonu var. Zile basarsanız videolardan ve canlı yayından haberdar olmuş olursunuz. Tekrardan beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.